Şimdi geldik e, kimin döneri iyi? Haydi. Bomba bu.
Şimdi. Şeyim Akın'a göre zaten belli sonuç da bana sorun yani. <laughs>
Ben bir şey söylemiyorum şefim. Siz karar verin.
Ben sorayım o zaman.
Ben başlayabilir miyim onlar hakkında?
Evet Kaan.
Dışarıda Bilgin abi geldi. Emre orada, Akın orada. Bilgin abi sordu. Döner möner dedi. Akın gene kardeşim gene şovunu yaptı. Ya şimdi benim dönerim tabii biraz daha ne meşakkatli, benimki daha iyi dedi orada direkt Bilgin abiye.
Dedi.
O zaman Akın'a direkt soralım. Kimin döneri iyi?
Şefim ilk önce Emre'ye soralım. Biz zaten ee, Emre söylesin. Ee, ondan sonra ben açıklayayım. Emre'nin hakkına girmeyelim. Anlatsın. Ondan sonra ben anlatayım.
Hakkına girmeyelim diyor.
Emre direkt sana soruyorum, sonra dükkanın detaylarına geçeriz. Kimin döneri iyi?
Şefim ben yiyemedim. dört dakikayla uçağı kaçırdım Mersin'e. Gidemedim. Şimdi bir şey demek istemiyorum. Ama dönerde iddialı olduğunu biliyorum.
Akın sana geldi mi?
Akın da bana gelemedi. O da ben ertelediğim için. O da bir sorunumuz var. Ulaşım sorunumuz var.
Şefim şimdi e, Emre bana dedi ki abi şu gün dükkanı açıyorum. Ben de dedim ki Emre tezgahtayım o gün. E, sana büyük bir destek olacağım dedim. Şefim o tarihten sonra e, tekrardan aradı beni. Abi dedi ben bir hafta ileri attım. E, ben bilet almıştım. Bileti iptal ettim. Ondan sonraki hafta zaten kardeşimin nişanı vardı. Emre'ye de bunu açık açık söyledim. E, fırsatım olduğu zaman yine gideceğim. Şeyde e, festivalde destek oldum.
Eyvallah.
O bana destek oldu.
Aynen.
Emre ile güzel bir kardeşliğimiz var şefim. Şimdi kimin döneri iyi derseniz onu sizin gelip yemeniz, tatmanız, e, ondan sonra yorum yapmanız lazım. İkimizin de gerçekten iddialı şefim.
Aferin Akın.
İkimizin de iddialı yani.
E şöyle o zaman soralım. İkisine de giden e, dönerini yiyen bir arkadaşımız var mı?
Ee, şimdi biz bu üçlü olarak bütün açılışlarda var oluyoruz.
Evet.
Ee, üçümüzün de ortak kararıyla açıklıyorum.
Açıkla.
Açıklıyorum.
Açıkla.
Şefim biz. Şefim biz.
Söyleyeyim mi?
Şefim ikisininki de gerçekten mükemmel. İkisini de canı gönülden teşekkür ediyoruz.